Çok sağlam bir envanter çalışması maalesef yok. Ciddi ayakları yere basan ilk proje Konya Kapalı Havzası içerisinde, özellikle AFAD Konya İl Müdürlüğü'nün yürüttüğü çalışma. Bu çalışmayla birlikte obrukların sayısı ortaya kondu. Afet risk azaltma sistemi içerisinde, ARAS içerisinde 600 civarında obruk var. Her geçen yıl oluşan obruklar buraya kaydediliyor. Ancak bölgede obruğun habercisi olabilecek ya da geçmişte oluşmuş obruklardan sayılabilecek nitelikte 1 metreden dahası binlerce deformasyon var, oturma yapılar var. Bunun yanı sıra Konya'ya komşu illere baktığımız zaman Karaman'da, Aksaray'da, Niğde'de, Nevşehir'de, hatta Eskişehir'de, Ankara'da obrukların oluştuğunu biliyoruz. Özellikle Konya'nın hemen kuzeybatısındaki komşu havza içerisinde, Sakarya Havzası içerisinde de obruklar sayıca artmaya başladı. Bunun yanı sıra ülke içerisinde karbonatlı kayaçların yanı sıra eoporitik kayaçların, jips, anhidrit gibi kayaçların ya da halit gibi kayaçların yaygın olduğu bölgelerde yine obruk oluşumlarının sayıca çok arttığını görüyoruz. Özellikle Sivas gibi Orta Anadolu'da Çankırı, Çorum, Yozgat bölgelerinde de bu jipsli seriler üzerinde de yüzlerce obruğun var olduğunu biliyoruz. Bunun yanı sıra münferit olarak ülkenin en doğusundan en batısına birçok ilimizde de obruk oluşumlarını görebiliriz. Batman'da, Siirt'te, Diyarbakır'da, yine Erzurum'da, batıya doğru gittiğimiz zaman Manisa'ya kadar obruk oluşumlarının yaygınlaşmaya başladığını görüyoruz. Sivas civarında sadece 400-500 tane obruk var. Bunun yanı sıra Eskişehir'de 50-60 tane obruktan söz edebiliyoruz. Konya bölgesindeki işte kayıtlı 600 obruğa ilave deformasyon yapılarla birlikte sayı 1000'in üzerinde olarak zikredebiliriz. Yani ülke genelindeki her zaman görmeye alışık olduğumuz derin kuyu şeklindeki obrukların sayısı bu civarda. Ancak bunun dediğimiz gibi sağlıklı bir veri tabanı üzerinde olduğunu söyleyemeyiz. Gelen bilgilerin derlemesiyle oluşturulmuş. Buradaki her şeyden önce ilginç yeryüzü şekilleri obruklar bilimsel anlamda da dikkatleri üzerinde çekiyor. Aynı zamanda son zamanlardaki tehlike boyutuyla da dikkatleri üzerinde çekiyor. Dünyada obruk konusunda araştırmalar yapan birçok ünlü bilim insanı bu bölgede ayrıntılı çalışmaları yürütüyorlar. Süreç içerisinde İspanya'dan, Bir ekip gelecek. Tabii bu konuda da oldukça ayrıntılı çalışmalar yapan dünyaca tanınan bir bilim insanı Profesör Doktor Francisco Gutierrez de gelecek ekibiyle birlikte.